Merhabalar ve sevgiler. Şimdi bu video serimin en sonuna geldim. Çünkü 12 burç, 12 evin sonuna geldik. Başak Balık aksına geldik. Biliyorsunuz ki Balık 12. ev, Başak'ta 6. ev. Bundan sonra artık Terazi Koç, Akrep Boğa kısmına geldiğimiz için o aslında anlattığım, az önceki videolarda anlattığım durumlarda. Şimdi Balık Başak aksı nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. 6. ev, 12. ev aksı nedir? Bir kere bu Başak Burcu olumlu çalıştığında ne olur? Balık Burcu olumlu çalıştığında, yani dengeli, bunları dengeli çalıştırdığımızda ne katkılar alırız? Bunlardan bahsedelim. Şimdi aslında fiziksel sağlık kısmı Başak Burcu ile alakalıdır. Aynı şekilde karşısındaki Balık Burcu da ruhsal sağlığımızla alakalıdır. Hani bu hastalıkların artık zihinsel sebepleri mesela çokça internette dolaşıyor. Bu konuyla alakalı bir sürü bilgi var. Ondan sonra eskiye nazaran. Bakın aslında bu bile çok güzel bir örnek. Yani diyor ki senin zihninde, yani balık kısmında ruhsal olarak sıkıntısını çektiğin bir durum yarın bir gün senin o Başak Burcu'ndaki, yani fiziksel bedenindeki sağlığı etkiler. Aynı şekilde hani fiziksel bedenimizde böyle bir rahatsızlık yaşadığımızda, hasta olduğumuzda hemen böyle maneviyatımız da çöker ya, kendimizi çok depresif hissederiz, yalnız hissederiz, böyle kötü hissederiz. Dolayısıyla bu da aslında bunu çok güzel, net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani fiziksel sağlık ve ruhsal sağlığımızın birbiriyle bağlantılı olduğunu zaten biliyorduk. Şimdi biraz diğer kısımlara gelelim Balık Başak aksı için. Başak Burcu hizmet etmekle alakalıdır. Yani hizmet etmek, çalışmak, rutin oluşturmak ile alakalıdır. Yani sabah kalkıyoruz ve neler yapıyoruz? İşte iş arkadaşlarımızla o çalıştığımız mevcut durumdaki işimizi ne şekilde ortaya koyuyoruz? Başak Burcu daha çok hizmet etme şeklimizle alakalıdır. Yani rutin hayatımızı nasıl düzenliyoruz, nasıl kontrol ediyoruz, ne şekilde çalışıyoruz, bunu gösteriyor Başak Burcu sağlık dışında. Balık Burcu ise biraz daha akışta kalabilmeyi, biraz daha plansız olabilmeyi, bilinçaltı konularımızı, ruhsal konularımızı, rüyalarımızı, işte kimselere göstermek istemediğimiz gizli taraflarımız, kapalı mekanlar kısmında Balık Burcu ve 12. ev gösteriyor. Şimdi tabii ki bunların dengesizliğinde peki neler yaşıyoruz? Şimdi biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Başak Burcu, yani 6. ev konusundaki bir durum dengesizleştiğinde, yani Balık Burcu'nu hiçe saydığında bir kere ruhsallığı bilinçaltına atıyor ve sadece diyor ki yani şu anda karşımdaki insan, bir çalışma arkadaşım bana şu davranışı mı yaptı?
Bunun zihninde mantık çerçevesinde yürütmeye başlıyor. Yani kişinin bilinçaltını falan hiçe sayıyor. Çünkü kendi bilinçaltını da hiçe saydığı için, onu görmek istemediği için, anlayamadığı için diyor ki bu bana şöyle yaptı, şu bana şöyle yaptı, böyle oldu, böyle oldu. Ne oluyor? Başak Burcu gölge tarafıyla, yani takıntı tarafıyla çalışmaya başlıyor. Her şeyi neden sonuç ilişkisi içerisinde ve bu dünyadaki neden sonuç ilişkisi üzerinden ele almak istiyor ve bu da biraz daha takıntılı olmasına, her şeyi kontrol etmek istemesine, kontrol edemediğinde de çok belki de sağlık sıkıntıları yaşamasına sebebiyet veriyor Başak Burcu gölge tarafıyla balığı hiçe sayarak çalıştığında. Peki Balık Burcu Başak Burcu'nu hiçe sayarak çalıştığında neler yaşar? Tabii bu direkt inziva demektir. Yani ne yapıyor? Rutin hayatını önemsemiyor. Yani diyor ki benim çalışmaya ihtiyacım yok. Ondan sonra işte nasıl olsa para bana gelir ya da ben bu dünyaya geldiysem Allah beni yarattıysa rızkımı verir. Hani daha kaderci bir plan ama bu biraz bir yönetici gezegenin Neptün de olduğu için hayaller, yani gerçekle bağının kopması anlamına geldiği için tabii ki dünyada böyle bir şey mümkün değil. Yani bizim bunu rutin hayatımızda evet çalışmamız gerekiyor ama bir yandan da kendi manevi hayatımıza, duygularımıza, işte bilinçaltımızı çözümlemeye de ihtiyacımız var ve bir şekilde rutin hayatımızda yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar ve takıntıya götüren durumlar varsa bunu ilahi adalete temsil etmek gibi bir durumumuz var. Yani böyle de bir inancımızın olması gerekiyor. Yani her şeyi bizim kontrol edemeyeceğimizi kabullenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Balık Burcu da sağlıksız çalıştığında, Başak Burcu'nu hiçe saydığında tabii ki çok fazla hayalperest olmak, hayaller aleminde yaşamak, gerçeklerden kopmak, bazen kontrolü ele aldığında düzeltebileceği şeyleri fark edememek, dolayısıyla biraz daha tembelliğe vurmak ama bunun farkında değil aslında tembellik olduğunun. Dediğim gibi Başak Burcu'nu hiçe sayıyor ve burada gölge taraf açığa çıkıyor ve böyle yaşamak tabii ki de mümkün değildir. Bunun en güzel ve dengeli hali tabii ki de rutin hayatını düzenlemek, oradaki düzenini kurmak, kontrol edebildiği kadarını kontrol etmek, fakat kontrol elinden çıktığı anda burada ilahi planın devreye girdiğini hissedebilmek, buna da inanabilmek. Yani evet benim gücüm bu kadarına yetebiliyor fakat benim gücümün yetmediği kısımlar da var diyebilmek ya da kendi hayatında, kendi zihnindeki bu olumsuz, onu aşağı çeken durumları fark edip bunun çözümünü biraz daha yine ruhsallıkta, bilinçaltı konularında anlayabilmek. Neden sonuç ilişkisini hem rutin hayatında kurabilmek ama aynı zamanda ruhsal hayatında da bu dengeyi sorgulayabilmek, o var olan sorgulama yeteneğiyle beraber. Dolayısıyla bizim balık başak aksında Ya da 6. ev ve 12. ev. Yani siz diyebilirsiniz ki benim burcum balık değil, benim burcum başak değil ya da işte benim burcum şu değil ama hepimizde 6. ev var. 6. evi bir burç kesse bile o burç 6. evde nasıl çalışıyor? Bir başak gibi çalışıyor. Ya da 12. evi başka bir burç kesiyor. Balık burcu kesmiyor mu? 12. evi kesen o burcunuz biraz balık gibi çalışıyor. Dolayısıyla aslında bu burç serisi hepimiz için arkadaşlar. Hepimizin çünkü bu konularla alakalı ev durumları var ve bu evleri biz ancak bu şekilde çözümleyebiliriz. Yani burç gibi dengelemek. Denge çok önemli. Evet, bu video serimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanalıma abone olun, like atın ve bana geri bildirimlerde bulunun. Bu beni daha da şevkli bir şekilde çalıştıracaktır. Sorularınız varsa ya da öğrenmek istediğiniz şeyler varsa bana aktarabilirsiniz ve bunlarla alakalı size videolar çekeceğim. Görüşmek üzere.